Merhaba.
Merhaba Azra.
Bir gün ben çiftlik yapıyorum.
Neyden yapıyorsun çiftliğini?
Tabii ki de hamurdan.
Hadi başla bakalım.
Önce şöyle bir düzeltelim.
Evet.
Uy. Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Ee, şimdi bunu yuvarlamamız gerekiyor. Bir parça.
Hadi devam bakalım.
Bu kadar yeter mi? Zaten yaptım.
Yeter.
Şuraya koyayım.
Hadi devam et bakalım.
Ee, şimdi ben mor seçiyorum.
Tamam, olur.
Bir tane de e, şuradaki
Hadi devam et.
iki tane seçtim ben şimdi.
Tamam.
Hadi bakalım. İlk önce e, acaba hangisinden başlasak? Bence mordan başlayalım.
Tamam, olur.
Mordan ne yapalım? Ben
Aynı şekil yapıyorsun.
tamam.
Çiftlik yapıyoruz. Çiftliğin kenarlarını yapacağız. Setlerini.
İki tane.
Tamam, hadi ya.
Çünkü bunun gibi büyük olması gerekiyor.
Tamam, olur.
Ben hemen yapayım. Aynıya benzemez ama bu bakayım aynı mı?
Hı hı. Tamam.
Yok, aynı değil.
Olmuş. Hadi koy bakalım, olmuş o. Evet.
Aynı ama. Ay.
Hadi bakalım. Hı hı, olmuş, evet. Aferin.
Böyle böyle mi yapacağız?
Evet.
Birazcık bu büyük olmuş.
Tamam, olsun, o kadar bir şey olmaz.
Birazcık küçültelim arkadaşlar.
Tamam, olur.
Birazcık küçültelim. Şu kadar oldu.
Tamam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunun hepsini yaptım.
Aferin. Şimdi Azra setlerini yapacak. İçine hayvanlar, oyuncak koyacağız, ev koyacağız.
Evet. Benim evim vardı zaten.
Evet, onu koyarız. Hayvanlarından koyarız içine.
Aslında benim şatom vardı.
Tamam.
Bunu bayağı da bir küçük yapmamız gerekiyor. Çünkü bu böyle olduğu için o yüzden.
Tamam.
O yüzden yapıyorum. Ben bunu küçük.
Olmuş mu?
Evet, olmuş.
Bunu küçük yaptık. Birazcık boyunu küçültelim. Şunu. Bunun boyu da aynı böyle de daha şöyle şunların gibi de.
Şimdi hangi renkten yapıyorsun Azra?
Şimdi sarıdan bakın.
Tamam.
Sarı zaten.
Evet.
Şunu da en küçük yapmamız lazım. Birazcık en küçük yapacağız.
Hadi koy bakalım, bittiyse koyabilirsin. Kenarına çiftliğinin çevir.
Tamam. Olmuş mu?
Evet, olmuş. Hadi koy bakalım kenarına. Çift.
Bir, birazcık daha incelmemiz gerekiyordu ama neyse. Bu da en küçük yapalım şöyle.
Şimdi hangi renkten yapacaksın?
Şimdi mavi. Şurayı da koyayım.
Tamam, olur.
Burada çünkü iki tane var.
Şimdi hangi renk istiyorsun?
Şimdi kırmızı yapmadım. Baksana kırmızı yok.
Evet, kırmızıdan yapabilirsin.
Turuncu.
Turuncu da mı yok?
Pembe var mı? Pembe.
Evet, hadi devam ediyor Azra kırmızı hamurla. Hadi düzelt bakalım tellerini koy Azra.
Tamam, olmuş mu?
Evet, olmuş.
Arkadaşlar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben çoktan yaptım.
Şimdi evet, şimdi az sonra içine hayvanları koyacağız, evi koyacağız, bitmek üzere. Hadi bakalım devam Azra.
Dur bir dakika, sayalım mı bunları?
Hayır, saymayalım, bir bitirelim önce. Hadi bakalım.
Tamam, ondan sonra sayalım.
Tamam, ondan sonra say.
Bakalım kaç tane yapmışık.
Tamam.
Vallahi doğru doğru bitmiş bu. Hadi bakalım koyalım. Bu da birazcık büyük olmuş ama neyse.
Evet. Evet arkadaşlar, çiftliğimizi yaptık. Neler koyduk içine Azra? Evimiz var.
Aa, bir tane şöyle küçük araba, atımız, köpeğimiz, traktörümüz, böyle çitler varmış.
Evet.
Ondan sonra
Tavuğun var, araban var. Başka?
ondan sonra ayıcığım var. Benim e, arabam var. Bir tane de şurada benim
Evet. Tavuk mu? Tavuğun mu var?
tavuğum var. Onu
Civcivin mi var?
e, ben bunun ismini şimdi koydum arkadaşlar.
Tamam.
G G kodum.
Tamam.
Bunun ismi G G arkadaşlar. Ee,
Evin de çok güzelmiş.
evin böyle çatısı pembe, e, pencerede koyu pembe.
Evet, çok güzel. Atınız var, köpek, araba.
Evet.
Hamurlardan kenarını çevirdik arkadaşlar. Çiftlik yaptık. Çok güzel oldu Azra'nın çiftliği. Değil mi Azra?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Merhaba. Kanalımıza abone olmayı, kanallarımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Benden pembe bir öpücük atın, bir de pembe bir kalp atın.